Mendel'in mor ve beyaz çiçeklere sahip bezelyelerle iki nesil boyunca yaptığı çaprazlama sonuçları aşağıdaki gibidir. Mendel yapmış olduğu çaprazlamalarla sonuçlarından hangilerine ulaşabilir? F1 dölünde oluşan bireylerin tamamı heterozigot genotiplidir. F1 kuşağına baktığımda oluşanlar küçük a, büyük A, küçük a, büyük A, küçük a, büyük A, küçük a, büyük A'dır ve hepsi heterozigot genotipine sahiptir. Doğru. Mor çiçekler sadece bir çeşit gametle oluşur demiş. Hayır, mor çiçekler büyük A, küçük a yani heterozigot ya da homozigot büyük A, büyük A ile oluşabilir. Bu yüzden ikinci öncül yanlıştır. F2 dölünde genotip ayrışımı oranı 1, 2, 1 demiş. Hemen bakalım. F2 kuşağında oluşan bireyler kimler? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A olarak tabloda vermiş. 1, 2, 1 genotipi olarak belirtmişti zaten öncülde bize. Üçüncü öncülümüz de bu yüzden doğrudur. Doğru cevabımız ulaşabilirliği sorduğu için D seçeneğidir. Ahmet lipidlerle ilgili aşağıdaki çalışma kartlarını hazırlamıştır. Buna göre Ahmet hazırladığı çalışma kartlarından hangilerini steroidler için kullanamaz? Steroidler derken aklımıza direkt D vitamini gelebilir. Eşeysel hormonlar gelebilir. En önemlisi kolesterol aklımıza gelebilir. Bu yapılar hücre zarından kolaylıkla geçebilmekte ve makromoleküller değillerdir. Yani monomer gibi düşünmemiz gerekiyor. 1. Düzenleyici görev üstlenirler. Evet. Hidrolize uğrarlar demiş. Hayır. Zaten ufak moleküler yapıya sahipler. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementlerini bulundurur. Evet. Lipidler bulunduruyor zaten. Bazı hormonların yapısına katılır. Eşeysel hormonlar, buna örnek verebiliriz. Östrojen, progesteron gibi hormonların yapısına katılır. Kullanılmaz diye sorduğu için doğru cevabımız burada A seçeneği olacaktır. 4 sınıflandırma birimi ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. K takım olduğuna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? K takım olarak vermiş. Protein benzerliği M büyüktür K dediğine göre protein benzerliği de M'de daha fazla olduğuna göre bu canlı tür, cins, familyadan biri olabilir. Yani şıklardan gittiğimizde A, B, C şıkları kaldı.
Devam edelim. Ortak özellik demiş. Şimdi şıklarda baktığımda ortak özellik türde mi fazladır yoksa cinste mi? Yoksa familyada mı? Şıklardan gittiğimizde tabii ki de familyaya göre cinste daha fazladır. Yani doğru cevap burada kendini gösterdi. B seçeneğidir. Hücre içi ve dışında bulunan X maddesinin zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikteki gibidir. X maddesi hücre zarından geçebilecek büyüklükte olduğuna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? T2 anından sonra aktif taşıma gerçekleşir. Evet, denge anına ulaştıktan sonra aktif taşımayla bu olay gerçekleşir. Doğru. T0 T2 aralığında hücre bu olay için ATP harcamaz demiş. Hücre zarından geçebilecek büyüklükte ise şayet ATP harcamasına gerek var mıdır? Yoktur. Hücre kesinlikle canlıdır demiş. Evet, hücre kesinlikle canlıdır. Çünkü T2 anından sonra aktif taşıma gerçekleşiyorsa şayet ki gerçekleşiyor. Burada ATP kullanmak zorunda. ATP üretimi ve tüketimi sadece canlı hücrelerde gerçekleşmektedir. Bu yüzden doğru cevabımız burada E seçeneğidir. Biyoloji öğretmeni Kemal, hidranın üremesini aşağıdaki gibi tahtaya çiziyor. Şimdi tahtadaki şekle baktığımda burada iki tane hidra var aslında. Biri bu, bir de ana hidra var. Burada tomurcuklanma olmuş. Ana ile tomurcuk hidra birbirinden ayrılmış. Buradaki olay zaten eşeysiz üremeye örnektir. Kalıtsal olarak birbirinin aynısıdır. Evrime de katkısı yoktur. Şimdi geçelim sorumuza. Kemal öğretmen öğrencilerine bu üreme sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili bilgi vermelerini istiyor. Buna göre öğrencilerinden hangilerinin verdiği cevap doğrudur? Alp. Bu üreme tipi bira mayasında da gözlenir. Evet, bira mayalarında da üreme tomurcuklanarak olur. Baki. Bu üreme sırasında homolog kromozom ayrılması gerçekleşir. Hayır, homolog kromozom mayozda görülür. Bu üreme şeklinde mitoz söz konusudur. Sami, üreme sonunda kalıtsal çeşitlilik meydana gelir demiş. Hayır, kalıtsal çeşitlilik mayozda meydana gelmektedir. Buranın kökeni mitoz olduğu için doğru cevabımız burada Alp'in verdiği yanıttır sadece. Yani A cevabıdır.
Bir ekosistemde saprofit sayısının azaldığı durumda grafiklerinden hangileri çizilebilir? Topraktaki nitrat miktarı zamanla artış göstermez, azalış gösterir. Çünkü burada saprofit canlıların azalması nitratın azalmasına sebebiyet verecektir. Bu yüzden birinci grafiğimiz yanlış. Topraktaki amonyak miktarı azalacaktır. Evet. Çünkü neden? Saprofit miktarının azalmasından. Topraktaki organik atık miktarı artacaktır. Çünkü saprofit canlılar topraktaki organik atıklardan beslenirler. Ortamdaki saprofit sayısı azalırsa buradaki organik atıkları tüketilmeyecek. Bu yüzden topraktaki miktarı artacaktır. Bize çizilebiliri sormuştu. Doğru cevabımız burada 2 ve 3 olan D seçeneğidir.